Yine bir cuma günü ve bir cuma klasiği bize göre tekrar başladı. Ee, bugün karşınızda farklı bir Fatih var. Yeni imajıyla bir Fatih var. Ee, şaşırmayın yani kendisi şu anda Fatih Bozoğlu oluyor. <laughs> Fatih, hayırdır? <laughs>
Evet, e, vazgeçilemeyecek hiçbir şey yoktur dedim. Ve vazgeçilemeyecek e, en önemli şeylerimden bir tanesi de bıyıklarımdı.
Devrimci bıyığı.
Evet, devrimci bıyıklarımdı. E, ondan da vazgeçtim. E, saçlarımdan da e, başka bir nedenle vazgeçtim.
Beni, beni kıskandı. Söyleyeyim. Benim saçlarım kısa ya.
Ya o kadar o kadar magazinel değil, o kadar magazinel değil. Aslında e, saçlarımı e, kanser tedavisi gören e, bütün dostlarıma, sevdiklerime, arkadaşlarıma, kardeşlerime e, veriyorum diyeyim.
Helal olsun.
E, kanser tedavisi gören ve kemoterapi görenlerin işte bütün saçları, işte kılları, tüyleri, her şey, kaşları, bıyıkları, her şey dökülüyordu. E, ben de e, mutlaka onu anlamam mümkün değil. Onlar kadar düşünmem, onlar kadar acı çekmem, onlar kadar e, o sıkıntıyı duymam mümkün değil ama e, bir şey yapmak istedim. Tavrımı koymak istedim. Kimine göre çok saçma gelebilir ama e, hem saçımı hem bıyığımı, e, yani çok sevdiğim bıyığımı e, kanserli hastaları, tedavi gören kanserli hastalar için kestim diyeyim. E, sanırım bu çok daha e, anlamlı gelecek. Ama vazgeçilmeyen hiçbir şey yoktur. Bunu da özellikle söylemek istedim.
Kesinlikle. Seni, seni, seni tebrik ediyorum kardeşim.
Çok duy- çok duygusal bir konuşma oldu. <laughs>
Şimdi e, bugün ben çok kısa konuşacağım. Ben mi başlayayım, ne yapayım?
Sen başla. Ben de çok kısa konuşacağım çünkü bugün.
Bakın bir insanı nasıl tanırsınız biliyor musunuz? Hani derler ya yolculukta işte e, kötü günde falan diye. Abi, menfaati kesildiği zaman bir insanın ne olduğu ortaya çıkıyor. Menfaati kesildiği zaman. Şimdi menfaati olduğunda canhıraş savunduğu, e, uğruna böyle e, herkesi karşısına almış olduğu durumları o menfaati kesildiği anda herkese afişe etmeye başlıyor. Ve işin kötüsü o kesilen menfaati ona sağlayan kişiyi kötüleyerek bunu yapıyor. Sonra bu kişiler ben adamım diye ortada dolaşıyorlar. İkincisi, ya biz gazeteciyiz Fatih. Şimdi e, benim şahsen eşim de çalışıyor. Eşimin de bir geliri var ama benim gazetecilikten kazanmış olduğum para almış olduğum reklamlar. Yani yüzde seksen doksanı bu. O da zaten atla deve değil. Şimdi reklam almak zorundayız ki yaşayabilelim. Fakat öyle şeyler oluyor ki diyorlar ki vay efendim siz şu firmadan nasıl reklam alırsınız?
Siz onun reklamını aldınız, onunla ilgili artık hiçbir haber yazmazsınız, yapmazsınız. Ya da derler ki ya işte bak bir, bir şeyleri böyle e, kapatmak için sizi alıyorlar, başka yerlere götürüyorlar. Parasını veriyorlar, parayla haber yaptırıyorlar. Siz görmeniz gerekenleri görmüyorsunuz. Onun üstünü örtmek için de bu haberleri yapıyorsunuz. Şimdi bunu da söylüyorlar. Bir üçüncüsü de bazı gazeteci arkadaşlarımız bir haber yapıyor, özel haber. Eline koluna sağlık. Fakat o arkadaşımız daha sonra diyor ki, vay efendim ben bu haberi yaptım. Niye diğer basın mensupları bu haberi görmüyor? İşte o basın mensuplarının bundan e, bir menfaati var. Bundan dolayı görmüyor.
Veya korkuyorlar.
Ya da korkuyorlar. Ya arkadaş, doksan altı yılından beri gazetecilik yapıyorum. Beni de doksan altı yılından beri tanıyan insanlar bunları söyleyenler. Tamam mı? Binlerce haber yapmışım ben Alp Arbak olarak. Fatih Bozoğlu olarak sen de binlerce haber yapmışsın. Binlerce özel haber yapmışız. Kamunun malına çökenleri binlerce defa şikayet et, e, ortaya çıkartmışız. Bu iftiraları bize atanlar bu konularla ilgili tek bir şey yazmamış. Yazmayabilir. Bize ne? Bu benim haberim. Ya senin haberin sana özeldir. Ben o haberi yapmak zorunda değilim.
Ki kişisel haberler birçoğu.
Ya bana ne kardeşim yani yap, yaparım ya da yapmam. Bir de yani e, Allah aşkına ya Alp Arbak ya da Fatih Bozoğlu'nu herhangi biriniz ya Alp ya Fatih şu reklamı aldım bizim haberlerimizi görme diye teklifle geldiğini, bizim de bunu kabul ettiğimizi gören bir Allah'ın kulu var mı içinizde?
Gelemez ki. Gelemez ki.
Daha anasından, anasının karnından bu insanlar doğmadı. Yani insanlara iftira atarken, bir takım şeyleri konuşurken, bol keseden böyle sallarken bazı şeyleri düşünerek yapın. Kimin Bodrum'a ne kadar faydası olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve o menfaatler kesildiği zaman gerçek yüzlerin de ortaya nasıl çıktığını çok iyi görüyoruz. Biz burada konuşmayın. Ama işini namusuyla yapan, ekmeği uğruna her şeyi göze alan ama bu uğurda menfaatlerinden vazgeçebilen, bu uğurda kendi doğrusundan, idealinden asla ve asla vazgeçmeyen adam gibi adamları da töhmet altında bırakmayın. Eğer varsa bir derdiniz, gidin o insanlarla uğraşın. Bunu söylemek istedim Fatih.
Evet, mesleki açıdan söylediklerine ben de e, katılıyorum. E, sabah yazını okuduğumda e, evet, yani bazı şeyleri ayırmak gerekiyor. Sen tabii biraz daha dolu ve e, daha sert söylemlerde bulunuyorsun ama ben daha yumuşak söylemde bulunmak e, istiyorum. Biraz dengeyi sağlayalım diye. Gazetecilik serserilik, e, onu biliyorsunuz zaten. Sürekli söylediğimde bir şey. Ta Altan Öymen'den bu yana gelen bir e, anlayış bu. Gazetecilik gerçekten serseriliktir.
Ee, sokağa çıkıyorsunuz, işte çok şık bir ortamda e, haber için bulunurken bir anda e, işte yangın haberinde ya da adliyede tekme yerken bulunabiliyorsunuz. E, gazeteciliğin kamusal bir görev olduğunu hepimiz biliyoruz, söylüyoruz da ama asla ve asla kutsal bir görev, kutsal bir meslek değildir. Bunu çok kez söyledim. Çünkü para kazanıyorsun. Ya ben para kazanmak için başka bir işim yok. Yani köfteci Kamil Usta'nın yanında çalışmam lazım eğer para kazanmam gerekiyorsa, gazetecilik dışında bir iş yapmam gerekiyorsa. E ben şimdi köftecilik yapmadığıma göre o zaman mesleğimle ilgili para kazanacak yollar, yöntemler bulmam gerekiyor. Şu anda en çok gündemde olan e, birkaç tane e, konu var. İşte bir tanesi Adalıyalı konusu, bir tanesi de Limak yani Y K Enerji. Şimdi buradan ilan alan arkadaşlarımız, reklam alan arkadaşlarımız var. Ee, haber sitelerine baktığınızda zaten onlar da o taraflı ya da tarafsız diye değerlendirebileceğiniz, yani işte Limak'tan yana olan ya da Adalıyalı'dan yana olan yazılarda görebilirsiniz, haberlerde görebilirsiniz, köşe yazıları da görebilirsiniz, karşı duruşta olanlar da görebilirsiniz. Ya bundan daha doğal ne olabilir ki? Benim bir dünya görüşüm var. Ben de dünya görüşüme bağlı olarak belli şeyleri ortaya koymak durumundayım. Ee, işte suçlamaların şeyi noktasından bir tanesi işte Adalıyalı e, konusu vardı, Kissebükü konusu vardı. Ben başlığı e, Kissebükü kurtuldu diye attım. E, Kissebükü'nün e, yapılaşmaya açılmasını önlemek için haftalardır, aylardır mücadele veren, hatta yıllardır mücadele veren Mavi Yol girişimindeki arkadaşlarım mesela beni eleştirdiler.
Yıllardır.
Ne demek kurtuldu diye. Evet, kurtuldu. Yani orada bir sit alanı ortaya çıktı, bir tarihi alan ortaya çıktı ve kurtuldu. Oraya artık yapılaşmak mümkün değil. Ha, Adalıyalı'da yine varsa arkeolojik bir alan, orasının da mücadelesi verilecektir, verilmeye de devam edecektir. O çıktığı zaman orası da kurtulacaktır. Ama e, hani şeyi karıştırmamak lazım. O noktayla beri noktayı, işte o noktaya evet diyorsun, bu noktaya hayır diyorsun. Herkesin kendine göre bir görüşü var. Yatırımcının kendine göre bir görüşü var. Ben inanırım, inanmam o başka bir şey. Ben inancımı söylerim söylerim o başka bir şey. Yani e, bir hafta öncesinde Kissebükü'ndeki e, o arkeolojik alanın çıkması ile ilgili haberi de koyduk. Sonra pazar günü e, Kıyıları Özgürdür inisiyatifiyle birlikte denize girdik.
Evet.
Onun haberini de yaptım.
Bir şey söyleyeceğim ya. Bunları bizim zaten söylememize gerek yok. Kimseye bir şey ispat etmek zorunda da değiliz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani e, herkes istediğini istediği gibi algılayabilir ama adam olan, adam olan yani bu e, herkes için geçerli. Yani belli bir kişiyi ben buradan yani polemik falan olmasın. Ben o, o bakımdan söylemiyorum. Yani e, ama yani ben hakikaten o bakımdan söylemiyorum.
Olacaktır mutlaka ama.
Yani e, isteyen istediğini yazar, isteyen istediği şekilde görür ama adam olan bir bütün olarak görür ortayı. Yani e, yapılan bir şeye, e, insanların vermiş olduğu tepkiye e, Bizim ne tepki verdiğimizi de bakar görür.
Hı hı.
Yani bir bütün olarak kimse kimseyi suçlayamaz. Bunu biz de yapamayız.
Evet, yani mesleki açıdan, yani veya suçlarsanız diyeceksiniz ki Fatih Bozoğlu sen suçlusun diyeceksin.
Evet.
Diğer arkadaşlarım, yani Alp Arbak işte ve diğer gazeteci arkadaşlarımı töhmet altında tutmamak gerekir. Burada biraz dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum.
Bu herkes için geçerli ama yani burada be-, be-, belli bir hedef aldığımız kimse yok.
Aynen öyle.
Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Gerçekten yok. Bir de bir şey daha söyleyeceğim bu konuyla ilgili, sonra kapatacağım.
Hı hı.
Ya şimdi hani biraz önce dedin ya sen köfteci Kamil abi. Şimdi köfteci Kamil abi geçimini köfte yaparak, köfte satarak geç yapıyor değil mi?
Hı hı.
Şimdi köfteci Kamil abinin bir görüşü var, dünya görüşü var.
Hı hı.
Ee, o dünya görüşüne ters, hatta tamamen zıt olan birisi geldiği zaman onun dükkanına, köfteci Kamil abi şey diyor mu? Kusura bakma kardeşim, senin dünya görüşün bana ters, ben sana köfte satamam. Böyle bir şey.
Sormuyor bile üstelik.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Adam ekmeğini kazanıyor. Ha burada şu var. Köfteci Kamil abinin nelerle uğraştığını, nasıl mücadele ettiğini ben bilirim. Sen de bilirsin, herkes bilir. Ve sonuna kadar da destekleriz. Ama ekmeğini kazanmış olduğu yolu eleştiremeyiz.
Evet.
Aynı şey bizim için de geçerli kardeşim. Biz gazeteciyiz, mesleğimizi en iyi şekilde yapıyoruz. Bizim nasıl para kazandığımız da zaten reklamlarla ortada ama vay efendim şundan reklam aldınız, bunun karşılığında bunu yapmadınız demek kimsenin haddine değil, kusura bakmayın.
Evet, bu konuda özellikle e, Özgür Kıyılar İnisiyatifi'ne teşekkür ediyorum anlayışları için.
Aynen.
E, ya ayırmıyorlar, basındaki arkadaşları ayırmıyorlar. Biz oraya haber gittiğimiz zaman, onların haberlerini yaptığımız zaman çok hoşuma gidiyor. E, teşekkür ediyorlar. Bu haberleri yaptığınız için teşekkür ediyorlar.
Onore ediyorlar. Bravo, helal olsun diyorlar.
E, ondan dolayı da e, özellikle Özgür Kıyılar İnisiyatifi'nin bütün kolaylaştırıcı ve e, üyelerine, onları destekleyenlere teşekkür ediyorum. Evet, turizm konusuna gelmek istiyorum. Turizm konusunu da aslında bu Kissebükü'ne de bağlayacağım.
Hı hı.
İstersen ben onu e, konuşayım. Ondan sonra da sen de e, seninle ilgili olan bir kısım vardı. Onunla bitir. Yatırımlarla ilgili önemli bir konu diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi turizm anlayışıyla ilgili e, bir karar verilmesi gerekiyor. Muğla içinde, Bodrum içinde. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras bu konuyla ilgili bir strateji belirledi. O stratejinin nasıl ilerleyeceği konusunu önümüzdeki süreçte göreceğiz. Umarım doğru bir şekilde hareket edecek ve doğru bir şekilde de ilerleyecek. Yani biz mass turizmi mi, yani kitle turizmine mi yöneleceğiz, yoksa butik turizmle, yani o Bodrum'un geçmiş dönemdeki veya işte Yunanistan'ın, İspanya'nın birçok bölgesinde uygulanan o butik turizme, özel turizme mi e, yönleneceğiz? Bunun kararını vermek zorundayız. Hep Kuşadası örneği verilir durur. E, Kuşadası bir dönemin en önemli tatil merkeziydi ve şimdi geldiği durum artık hani bir e, kent.
Bodrum da bir kent olmak üzere inşaat sektörü mü yoksa turizm sektörü mü? Hangi sektör öne çıkmalı? Buna bir karar vermek zorundayız. Ee, ve özellikle buna bağlı olarak da eğitimler, yani personel eğitimi veya turizm yapanların eğitimini sağlamamız gerekiyor. Taksiciden minibüsçüye, restorandaki şef garsondan komiye kadar bir eğitimden geçirmemiz gerekiyor. Gel kardeşim sen de şu işi yap dediğimiz anda ortalık bambaşka bir hale dönüşüyor. Bu konuda Bodrum Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Bodrum Belediyesi, Belediye A Ş'ye, Gıda A Ş'ye bağlı kafeteryalarındaki personelini çok iyi eğitmiş. Güler yüzlüler, her krizde o güler yüzlerini gösterebilecek kadar da e, bilinçliler. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Orada güzel kardeşlerime, o emekçi kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Onlar Bodrum'un yüzü. Onun için taksici kardeşler, arkadaşlar, minibüsçüler ve garsonlar, ne olur biraz dikkat. Ekmek parası kazandığınız yere, ekmeğinizi kazandığınız yere daha dikkatli davranmak zorundasınız. Daha güler yüzlü olmak, daha temiz e, ve bu işi bilinçli yapmak zorundasınız. Mekan sahipleri kadar sizin de sorumluluğunuz olduğunu unutmayın diye söylüyorum. Ee, biraz önceki Kissebükü olayı için de aynı şey geçerli. Şimdi Ahmet Karataş'ı herkes tanır. Ee, seveni vardır, sevmeyeni vardır ama iyi bir esnaftır. İyi bir düşünürdür aslında. Bir Bodrum severdir. Ee, siyasi görüşünü hepiniz az çok tahmin ediyorsunuz. İşte bir dönem AK Parti'nin e, yöneticiliğini de yaptı. Sonraki süreçte başka görüşleri oldu, AK Parti'den uzaklaştı vesaire. Ama genel anlamda siyasi görüşünü, dünya görüşünü biliyorsunuz. Şöyle bir şey yazmış Olay Gazetesi'nde de e, ve çok beğendim o söylediğini. Son paragrafını sizinle paylaşmak istiyorum. O kadar önemli ki bu çağrı aynı Özgür e, Kıyılar İnisiyatifi'nde olduğu gibi Sayın Bakan'a, Mehmet Nuri Ersoy'a demiş ki: Sayın Bakan, geliniz Bodrum denizcisinin ve Bodrum turizmcisinin yanında olun. Turizm Bakanı olarak bu tavır size çok yakışacak. Adalıyalı'ya dokunmayın. Varsın dünyalık bir oteliniz eksik olsun. Vazgeçemiyorsanız başka bir yere kaydırın. Bu jestinizle adınız Bodrum ve Muğla tarihine geçsin. O kadar anlamlı ki, o kadar düzgün ki. Çünkü Mehmet Nuri Ersoy bizim hemşerimiz. Bodrumlu sonuçta. Bugüne kadarki büyük yatırımların hepsi Bodrum'da. E doğal olarak Bodrum'a e, biraz hani iltimas mı, biraz torpil mi geçmesinde fayda var. Tarihe geçecektir ismi. Eğer Adalıyalı konusunda bir karar verirse, bu kadar karşı çıkış varken mutlaka bir şey. Ama yatırımcı açısından düşündüğümüzde de eğer hukuki olarak şartlar uygunsa o yatırımı da yapacaktır. Ona da zaten kimse, yani Sea Garden nasıl yapıldı? Alman koyu nasıl yok oldu o dönemde? Burası da bir süre sonra işte bir şekilde yatırımcılar tarafından alınacaktır. Buna bizim buna itiraz etmek hakkımızdır şahsi olarak da işte e, Dünya görüşümüz olarak da, ama eğer bir yatırım yapılıyorsa da servet düşmanı olacak halimiz de yok. Bunu özellikle tekrar ediyorum. Çünkü sürekli devrimcilere servet düşmanı diye e, hitap ediyorlar. Öyle bir şey yok. Emek olduğu sürece, hukuki olduğu sürece, ülkeye, yurdumuza yararlı olduğu sürece her türlü yatırıma evet demek de gerekiyor. Çünkü bunun önünde durmamız mümkün değil. Bir gelişim söz konusu, nüfus artışı söz konusu, göç söz konusu, Bodrum'da ve Türkiye'de bir değişim söz konusu. Elbette ki bunlara uyum sağlanmak zorunda. Ama hukuki ve ne derler, çok o, o kelimeyi çok iyi seçmem lazım. Vicdani olması gerekiyor. Vicdana da uygun olması gerekiyor, hukuki de olması gerekiyor. Her hukuki ya da meşru olan şey vicdani olmayabilir. Onu da yatırımcılara bırakıyorum.
Evet. Yatırım konusunda ben bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi elimize bir bardak alalım. Onu suyla doldurmaya başlayalım. Bardak tamamen dolduğu zaman taşar. Ne yaparsınız? İkinci bir bardağı alırsınız ya da daha büyük bir bardağa koyarsınız o suyu. İşte Bodrum'u o bardağa benzetiyorum ben şu anda. Yani istesek de istemesek de, ki ben istemiyorum Bodrum'un bu kadar çok gelişmesini, bu kadar çok artık yani taşacak kadar çok göç almasını, bu kadar çok yatırıma boğulmasını ben şahsen istemiyorum. Ama biraz önce senin söylediğin gibi bizim de elimizden sadece bunları dile getirmek geliyor. Bunun önüne geçmek ancak işte bir takım, ne demek lazım buna da?
Kelimeleri dikkatli seçmek zorundayız değil mi?
Evet, yani e, bir takım vicdanlı, hani vicdanlı insanların elinde bunu, bunun da e, e, engel olabilmek ama şu anda Bodrum'un mevcut fiziki yapısına baktığımızda Bodrum'da hiçbir şey hiçbir şeye yetmiyor.
Yani <laughs> evet.
Şimdi e, çevre yoluna ben tamamen karşıyım, onu söyleyeyim. Ama bir ihtiyaç, çevre yolu olsun demiyorum. Yıllar önce Tuğrul abiyle program yaparken e, Tuğrul Acar'la, yani Bodrum'un eski belediye başkanı doksan dört doksan dokuz arasında gerçekten en iyi belediye başkanlarından bir tanesidir Tuğrul abi.
Kulaklar çınlasın.
Ve ben de e, o yıllarda doksan altıdan itibaren her hafta Tuğrul Acar'la program yapıyordum. Kendisinin söylediği ve evet Güler de evet o da öyleydi, doğru.
Buradan Güler'e de selam gönderelim yani. O da çok önemliydi, evet.
E, çok güzel bir şeyi vardı Tuğrul abi. Hep derdi ki koruma kullanma dengesi. Şimdi biz Bodrum'da koruma kullanma dengesini maalesef hiç gözetmedik. Bu dengeyi gözetmediğimizden dolayı Bodrum bugün bu hale geldi. E, bu dakikadan sonra artık yeni yapılacak olan yatırımlarda bu dengeyi gözetmek zorundayız. Yatırımdan kastım benim tekrar yeni başlayan evler yapılsın, oteller yapılsın değil ama Bodrum'da şu anda yaşanan bir takım sıkıntılar var. Bunlardan bir tanesi trafik. Bu trafiğin hallolması için ya işte o akıllı kavşakları ortadan kaldıracaksınız ya tüneller yapacaksınız. Yani bir şeylerin yapılması gerekiyor Fatih. Yani çevre yolu olmamasını ben de tercih ediyorum. Bunun da sebebi şu.
Ahmet Aras da bu konuyla ilgili defalarca biliyorsun açıklama yaptı. Diyor ki çevre yolu yapıldığı zaman hemen onu çevre yolunun yanlarına imar gelebilir. E, dolayısıyla oraları da yapılaşabilir şeklinde bir e, düşünce hakim. Ben de katılıyorum buna. E, her ne kadar yetki belediyenin elinde de olsa e, sonuçta bir kararnameyle, bir e, işte e, kanunla oraları imara açılabilir. Dolayısıyla bu fırsatı vermemek gerekiyor ama mevcut olanın olana da yeni yatırımlar koruma ve kullanma dengesini gözeterek yapılmalı. Aynı şekilde başka şey de var. Şimdi Bodrum senin biraz önce anlatmış olduğun gibi bir turizm kenti. Çok da güzel özetledin. E, turizmde de bir takım değişik ihtiyaçlar oluyor. Bugün maalesef otellerimiz, e, özellikle üç yıldızlı, dört yıldızlı otellerimiz çok fazla iş yapamıyor Fatih. Bunun birçok sebebi var. Ve bu otellerin şu anda rezidansa doğru kaydığını görüyoruz. Yani ev olarak alınıp satılıyor.
Büyük oteller bile dönüyor.
Büyük oteller bile dönüyor. Dolayısıyla burada da bir ihtiyaç e, ortaya çıkıyor. E, dolayısıyla eğer burada bir otel yatırımı yapılacaksa, bir turizm yatırımı yapılacaksa da mutlaka ve mutlaka parantez içinde koruma, kullanma dengesini gözeterek yapmak gerekiyor. Bu koruma kullanma dengesi konusu çok hassas. E, bu konuyla ilgili Bodrum'da çok önemli isimler var. Mesela sevgili Can abimiz, Can Pulak. E, çok özel, çok güzel önerileri var. Mutlaka dinlenmesi gerekiyor. Yine keza Murat Özyaba, şehir plancısı e, abimiz. Bu ve bunun gibi çok değerli isimler var. Ben hep şunu söylüyorum. E, Bodrum'u yönetenler, ister belediye olsun, ister bakanlık olsun. Bodrum'da bir e, zamanında hani akil adamlar, e, Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız bir akil adamlar grubu kurdu ya.
Hı hı. Hı.
Bana göre Bodrum'da böyle bir yapıya ihtiyaç var.
Çok doğru.
Bu insanlardan oluşacak bir kurul,
Muğla lobisi denilen şeyin Bodrum lobisi de oluşturulması gerekiyor.
Bodrum lobisi inanılmaz derecede faydalı olur ve bu lobiye, bu gruba katkı verecek, gerçekten Bodrum'u e, değeriyle büyütecek çok değerli, çok önemli isimler var.
Çok doğru.
Buradan bir çağrıda bulunalım. Biz de elimizden geleni yapalım. Yani e, bu koruma kullanma dengesini gözetecek bu değerli özel insanlardan oluşan bir kurulu ister Ahmet Aras kurar, ister Tamer Mandalinci kurar, ister hepsi bir işbirliği içerisinde kurar. Ama gerçekten böyle bir şey yapılırsa Bodrum gerçekten ciddi anlamda kurtulur diye düşünüyorum.
Çok doğru.
Ee,
Ben bir iki katkı daha sağlamak istiyorum. Yani bizim programlarımızda mutlaka sokak haberlerine yer veriyoruz biliyorsunuz. Sokaktaki sorunları dile getirmek anlamında. Ee, Mehmet Tümay arkadaşım sürekli beni arar. Bizim de iyi, e, sürekli izleyicilerimizden. Çok önemli bir noktayı e, bize hep hatırlatıyor ve biz de hep her hafta atlıyoruz aslında ama bu hafta atlamayacağım. E, Bitez'de köy içi.
Trafik sorunu var biliyorsunuz orada. Ee, işte bazı özel markaların e, bulunduğu bir yer orası. Ve e, tabii otopark e, şekline de dönüşmüş yol üzeri ve acayip bir trafik sıkışıklığı söz konusu. O Ağaçlı Kadınlar Kahvesi'nin olduğu bölgeden bahsediyoruz. Orası artık bir şey haline, neredeyse barlar sokağı haline de dönüştü. Çok güzel işletmeler var, e, kaliteli işletmeler de var orada. E, ancak işte eğitim dediğimiz şey, e, kırk sekiz plakalardan bahsetmiyorum. Özellikle mikro milliyetçilik yap-, yaptığımı düşünmeyin ama çoğunlukla öyle olduğu için söylüyorum. sıfır altı, otuz dört, otuz beş plakalar. Yolun hani kenarına ko- koyup arabasını içeriden gidip dondurmasını alıyor, yemeğini alıyor, birasını alıyor, bir şey alıyor. Ya bu kadar saçma bir şey olabilir mi arkadaş? Siz bu kadar terbiyesiz nasıl olabiliyorsunuz? Siz Bitezlilerin veya o yoldan geçmekte olan insanların hakkını nasıl gasp edebiliyorsunuz? Ee, Miyase bununla ilgili bir canlı yayın yapmıştı. Oradaki gençler de e, protesto mahiyetinde o yola çeken kadının, e, jipin, lüks aracın alkışlayarak protesto etmişlerdi. Hiç tüm ben buraya koyarım diyor. Sen oraya koyamazsın arkadaş. Koyan kişilere de e, yani buradan Emniyet Müdürlüğü'ne, e, özellikle Trafik e, Müdürlüğü'ne bir çağrıda bulunmak isterim.
Ya da trafik zabıtasını.
Evet, veya trafik zabıtasına lütfen e, özellikle akşam saatlerinde oraya bir tane trafik memuru koyun ve sürekli yazsın. Yani çeksin fotoğrafı yazsın cezasını, çeksin fotoğrafı yazsın cezasını. Böylelikle hem devletimiz gelir elde etmiş olur hem de caydırıcı olmuş olur. Yani bu işin çözülmesi gerekiyor. Orası Dingo'nun ahırı değil, orası Bitezlilerin, orası herkesin, orası tatile gelen misafirlerimizin, herkesin hakkı var. Sen oraya lüks aracını çekip ben de içeriden istediğim şeyi satın alır çıkarım, sen de beni beklersin diyemezsin. Bunu da Mehmet Tümay arkadaşımın bir mesajı olarak size iletmiş olurum.
Bu sadece Bitez'de değil, onu söyleyeceğim. Ortakent'te aynı şekilde köy içerisine gelin.
Doğru, Ortakent'te de aynı.
E, ya dün başıma gelen bir şey. Simitçinin öne iki tane lüks cip, senin dediğin gibi otuz dört plaka park etmiş. Arkadaş önüne park etmemiş. Yolu kapatmış.
Hı hı.
Kimse geçemiyor. E, adam yok ortada. Bir, bir de bir teşekkür etmek istiyorum ben buradan Bodrum Belediyesi'ne. Bizim geçen haftaki yayınlarımızda e, bu pazar yerlerindeki o sıkışık trafikle ilgili e, çok uyarımız oldu. Hatta e, görüntüler de gösterdik. E, oralarda bir kargaşa yaşandığını sizlere e, gösterdik. Çok da olumlu tepkiler aldık. Bu yayınımız üzerine mi bilemiyorum ama Ortakent pazarına e, o yolu olduğu gibi babalar çakarak e, çözüldü, çözdüler.
Çözüldü. Hı hı.
Fakat arkadaş ya inanamazsın. E, çarşamba pazarına, bu hafta çarşamba pazarında yine bir sıfır altı plaka bir cip. Arkadaş adam geldi yolun ortasında durdu. Sonra gitti belediyeye ağzına geleni saydırdı. Bu babaları buraya nasıl koyarsınız da biz nereye park edeceğiz de bilmem ne. Arkadaş adam yolun ortasına park etti ve indi pazara gitti ya.
İnanamazsın Fatih.
Vicdan, vicdan, vicdan ya da vicdansızlık.
İnanamazsın ya. Motosikletle gidiyorum. Duramadım, fotoğrafını çekemedim. Arkamda trafik böyle artık şey olmuş ya. Bu, bu nasıl bir nasıl bir kafadır bu?
Vicdan ve vicdansızlık.
Nasıl bir e, yani egoistliktir? Anlamak mümkün değil.
Bir son konuda yine çok kısa geçeceğim. E, zaten haberlerimizde gördünüz. E, Mumcular Barajı'nın orada e, bir basın açıklaması yaptı Bodrum İ K K, İlçe Koordinasyon Kurulu. E, Mumcular Barajı da dahil olmak üzere, yanlış söylemiyorum, özellikle tırnak içinde, Mumcular Barajı yani suyun bulunduğu o nokta da dahil olmak üzere Fesleğen Yaylası'na kadar imara açılacak.
Hı hı.
Yani o hani geçen evvelki sene yanan yerler var ya, onların hepsi imara açılacak. Ee, neden Mumcular Barajı'nda su yok diye böyle düşününce acaba bir sorun mu var? Yani niye su yok diye hep düşünüyoruz. Evet su yok, eksik kalıyor, yetmiyor filan ama bir e, kötü planın olduğunu e, düşünüyor ve aklımıza geliyor. O uyarı geldi bize mimar mühendislerden. E, onların çıkarttıkları sesi mutlaka duyun. Orada bir şeyler, bir oyunlar oynanıyor. Aman dikkat, sahip çıkmamız lazım. Toprağımıza da sahip çıkacağız. Çünkü orası tarım alanı. Yani Mumcular, Karaova tarım bölgesi. Eğer orayı kaybedersek bir daha geri dönmesi mümkün değil. Yani binalar yapılacaksa, bir şeyler imara açılacaksa ne olur başka yerlere. Ormanlar yok olmasın, tarım alanları yok olmasın, ne olur başka bir yere kaydıralım. Ve artık yeter demenin zamanı geldi. Bodrum'da bir kısıtlamaya girmenin zamanı geldi.
Kesinlikle.
Rant çok yüksek. Çok büyük paralar dönüyor. Kara paralar aklanıyor burada. Biliyoruz inşaat sektörüyle yapılıyor bu ne yazık ki. Ne olur artık yeter. Yeter.
Ne diyoruz Fatih?
Yani
Koruma kullanma dengesi diyoruz değil mi?
yani Murat Özyaban'ın yazılarını özellikle ben de çok iyi takip ediyorum. Son yazdığı yazıyı da özellikle e, okumanızı tavsiye ediyorum. Arena, arena nokta com, bodrum arena nokta com'da e, çok önemli noktalara ve sinir uçlarına dokunmuş durumda. Uzun bir yazı, teknik bir yazı ama arşivime aldım. Yani yirmi yıl sonra da bunu kullanabilirsiniz. yirmi yıl önce de kullanabilirdiniz. Bu kadar basit.
Kullanıyorduk zaten.
Bu kadar basit.
Aynen öyle.
Ne olur öngörülere dikkat edin. Ee, birileri Bodrum'u seviyor, birileri sevmiyor. Sevmeyenleri öteleyelim.
Bizden bugünlük bu kadar. Ee, önümüzdeki hafta tekrar birlikte olacağız. Fatih sen kapatsana yine ne olur. Bu kadar olumsuz konuştuk.
Herodot'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti. Kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan eyvallah.